Herkese merhaba canlarım, canım arkadaşlarım. Uzun zamandır oynamak istediğimiz bir oyun var. İki kişiyle saklambaç oynanır mı hiç arkadaşlar? Evet, biz bugün Buse ile iki kişilik saklambaç oynayacağız. Ve hiç olmadık yerlere saklanacağım.
Yuhuu! Oo!
Buse beni asla bulamayacak.
Bak nereye bakıyorsun? Korkutma beni. Bunun altına mı gireceksin?
Yani nereye gireceğim birazdan belli olacak Buse'cim. O zaman hemen başlayalım.
Ben saymaya başlıyorum. Kaça kadar sayıyorum?
yüz yedi bana, bana.
Ne? yüz yedi mi?
yüz yedi bana anca yeter Buse.
Hayır. otuza kadar sayıyorum tabii ki de. üç, iki, bir, başla. bir, iki, üç, dört,
Ay çok heyecanlı Buse. Yavaş sayar mısın lütfen? Ama bir dolap içi hayalim vardı arkadaşlar. Ama böyle ekstrem. Evet, şuraya. Evet. Önce burayı boşaltmam gerekiyor. Ay on oldu bile. Harmony git Buse'yi oyala. Al bir tanem git Buse'yi oyala. Evet, onu da yaptık. Hem bir çocuk sevindirdik. Oh. Ya burada romantik romantik mumlar da varmış ya. Bir mum mu yaksam acaba? Şurayı boşaltayım. Önce kendime yer açayım. Ay kaç oldu? Buse yavaş. Biraz daha yavaş Buse. Acaba bu dolap beni taşır mı? Bence taşır. Fırında taşıyorsa beni de taşır. Evet. Görünmüyorum değil mi arkadaşlar?
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Görünmüyorum değil mi? Evet. Önüm arkamdaydı. Tamam.
Evet arkadaşlar. Bak çok fazla ses geldi. Yukarı mı çıktı? Merdiven sesi de duydum gibi. Ama yukarı çıkmadı çünkü hani tepemde o zaman hissederdim arkadaşlar. Birazcık ayak sesleri duyardım. Buralara doğru gitmiş olabilir. Balkonda olabilir. Ve mutfakta da olabilir. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, görmedik asla. Asla görmedik.
Nasıl? Önce gidip, önce gidip böyle ben söylemem lazım.
Bekle. Ha, önce git, önce git. Ha. Evet, evet. Evet, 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 evet.
Buraya gel. Aa, neyse seni göreceğiz bakalım nereye saklanacaksın. Ben otuz. Kaça kadar sayacağız Buse?
otuz, otuz.
otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki,
Arkadaşlar bakın nereye saklanacağım. Bunun altına saklanacağım. Görmez değil mi? Evet. Ay bismillahirrahmanirrahim. Biraz klostrofobik oldum ama arkadaşlar. <laughs> Korkuyorum şu an. Tamam hadi. Sen de bir rahat rahat giriyorsun buraya. Gir saklan hadi. Evet arkadaşlar. Şimdi kafadan kurtarayım da şuradan kurtaramayabilirim arkadaşlar. O yüzden korkuyorum diye. Bakın sıkıştım. Sıkıştım. Tam olarak bahsettiğim o yerden dolayı sıkıştım arkadaşlar. Burası olmuyor. Buraya geliyorum o zaman. Evet burası.
üç, iki, bir ve finally. Saklandın mı bebeğim? Evet şimdi. Beni taklit etmeyi çok seversin ya. Kesin balkonda ya da mutfakta bir dolap içindesindir. Buraya mı girdin yoksa bebeğim? Ya yoksa benim altıma. Evet üstte bendeydim, o da benim alt. Ne? Evet Buse. Benim altıma, evet. Üstte bendeydim, o da benim alt.
Ne? Nasıl yani?
Evet, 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 evet.
Ne? Nasıl ya? Neredeydin sen? Burada hiç de ses yok. Ne kadar sinsisin Buse.
Evet. Şurada ortada saklanmıştım.
Hiç nefes de mi almadın? Nasıl? Ben de şuradaydım. Nasıl oluyor ki bu iş?
Sıra sende.
Hemen yum.
Evet, devam ediyorum. Şimdi sıra bende. otuza kadar saymaya başladım. bir, iki, üç, dört, beş,
Aferin, hiç atlamadan sayıyor. Ne yapıyorum? Ay neden böyle yapıyorsun? Adeta Noel babayım ben.
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Bakalım şimdi nereye gitti Gül abla? Hemen bir mutfağı kısaca bir tarayalım. Bu sefer tepelerde falan bir yerlerde değil. Banyoya bakalım hemen. Burada da yok. Burada da yok. Burada da... Görmedik. Görmedik senin koca vücudunu. Gül abla iyi misin?
Ne? Yoksa burada mısınız?
Çıkabilirsin.
Duyamıyorum. Ha, siz kimsiniz?
Hiç gelme.
Acaba Buse olabilir misiniz?
Hiç gelme. Ebo sana yaptım.
Buse olabilir misiniz?
Hiç gelme. Etrafı mahvettin her yeri.
Yine mi?
Saçını başını her yeri mahvettin.
Ya sen şükret, ben yanmadım. Hala şıtır şıtır ses geliyor. O da yanıyormuş herhalde. Senden saklanacağım diye. Yani.
Oo. Gül abla her yer, her yerin toz duman oldu. Berbat oldu.
Yine mi kazanamadım?
Oraya saklasın tabii kazanamaz.
Çok moralim bozuk arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi bizden esirgemeyin. Ya buraya gel, buraya gel. Bir dakika olmadı.
Gidiyorum.
Yanımdan başlayacaksın. Hayır. Ben başladım.
Ben buradayım.
Evet. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç.
Kapattın mı gözünü? Annemin taktiğini uygulayacağım arkadaşlar. Hemen yere şöyle şöyle boşaltalım. Şuraya.
Dur, özür dilerim. Ha, tamam şimdi.
Çık. Beni burada asla fark etmez.
üç, iki, bir. Evet. Çok uzaklaşamaz. Çünkü çok hızlı saydım. Evet. Şimdi burada yok dedik. Orada yok, şurada yok. Allah'ım evin içinde. Odanın içinde yok. Bakalım yerlere falan şöyle düzgünce bakalım. Şöyle dikkatlice yerlere de bakayım. En minik deliğe bile Buse girebilir. Çünkü o çok minnacık bir panda. Bence hayır, yukarıda yok. Bu kadar kısa sürede yukarı çıkamaz. Mutfağa bakalım. Dolaplar. Aa! Hayır, hayır, hayır. Ben nasıl çıktın oradan? Ya, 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 ya.
Allah'ım sırtım gitti.
Nasıl fark etmedim ya? Şuradaymış. Nasıl fark etmedim?
Ve yeni bir turdayız. Arkadaşlar kim kazanıyor? Haydi yorumlara yazın. Skor tablosunu bekliyorum. Başladım. bir, iki, üç, dört, beş,
Beni asla bulamayacak. Buna benim bütün canım arkadaşlarım çok yüksek puan verecek ve bu senin bütün gelmişliklerini sileceğim. Dur Harmony dur. Beni ele vereceksin zaten. Sen niye geldin ki? Ay Harmony ben çıkacağım, sen onu bana vereceksin Harmony. Sayı bitiyor Harmony, bir çık şuradan. Allah'ım böcekler var burada. Allah'ım böcekler var ve ben çok korkuyorum ve burası çok kötü kokuyor. Harmony şimdi ben buraya çıkacağım ve bu merdiveni bana vereceksin bir tanem. Şuradan ışık açsam mı acaba? Işık açarsam beni görür mü ki? Görmez.
yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan eve. Haydi başlayalım. Gül abla neredesin? Gül abla neredesin? Evet, yukarıdan ses geldi arkadaşlar. Kesin benim odamın banyosuna saklandı.
Ay Harmony, alacağın olsun Harmony.
Aa, burası, burası da açık kalmış.
Alacağın olsun Harmony.
En son En son ben buradan, ben buradan bir şey almıştım arkadaşlar.
Eyvah. Eyvah.
O yüzden burası açık kalmış. Bunları bir kapatalım. Günümüze öyle devam edelim. Bir yandan video bir yandan elimiz dağılmasın değil mi arkadaşlar? Bunu hemen kapatıyorum o yüzden. Galiba benim odadaki banyoda.
Aa! Kaldım burada. Allah'ım. Ay ya ne yapacağım, burada kaldım. Kaldım burada. Allah'ım. Ay. Ay. Ben buradayım, imdat. Ah.
Aman Allah'ım!
Ben buradayım, imdat.
Yok artık ya! Artık ya!
Ay buraya saklanmıştım Buse.
Enes abi, Enes abi, Enes abi, Enes abi, seni Enes abi.
Buse buraya saklanmıştım. Hayır daha daha yapıştırmadım. Buse'ciğim beni burada bırakamazsın. Buse'ciğim burada gerçekten kötü sesler geliyor.
O zaman ben sana merdiven indirip
Çok kötü kokuyor ve burada böcekler var. Buse inmem lazım. Buse lütfen, çok pişmanım. Tamam sen kazandın Buse.
ben sana merdiven indirip seni ebe sobe yapmaya gidiyorum. Hoşça kal.